Modern bir savaş uçağının en kritik yeteneği nedir? Düşmanı herkesten önce görmek mi, yoksa düşmana tamamen görünmez olmak mı? İlk bakışta ikisi de istenir gibi duruyor, değil mi? Peki ya size bu iki hayati özelliğin aslında aynı madalyonun iki yüzü olmadığını, aksine birbirleriyle sürekli bir savaş halinde olduğunu söylesem? Bir uçağın gözleri olarak nitelendirdiğimiz o inanılmaz sensörler, aynı zamanda onu düşman için parlak bir hedefe dönüştüren bir işaret fişeği olabilir mi? İşte bu temel paradoks, Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin zirve projeleri olan Milli Muharip Uçak Kaan ve insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın tasarım felsefesinin tam kalbinde yer alıyor. Bugün sizinle paylaşılan kaynakları merkeze alarak bu iki platformun burun kısmındaki o hassas mühendislik dansını, görüş üstünlüğüyle düşük gözlemlenebilirlik arasındaki o bitmeyen mücadeleyi ve bunun sahaya yansımalarını konuşacağız.
Konuya doğru bir çerçeveden bakmak için bu mücadelenin iki ana aktörünü tanımamız gerekiyor. Bir yanda bir uçağın çevresinin ne kadar geniş ve ne kadar derinden algılayabildiğini ifade eden görüş alanı yani field of view var. Bu platformun avcılık yeteneğidir aslında. Diğer yanda ise uçağın çalışırken kaçınılmaz olarak çevreye yaydığı ısıyı tanımlayan kızılötesi iz yani infrared signature bulunuyor. Bu da onu bir ava dönüştüren zafiyetidir. Dolayısıyla bütün mesele bu iki zıt kuvvet arasında en optimum denge noktasını bulabilmekte yatıyor. Birincisi size dünyayı görme gücü verirken, ikincisi sizi dünya için görünür kılıyor.
O halde bu stratejik ikilemle başlayalım. Sensörler neden hem bu kadar vazgeçilmez bir göz hem de potansiyel bir aşil topuğu? Yani uçağın burnuna yerleştirilen bu radarlar, bu elektrooptik ve kızılötesi kameralar neden bu kadar hayati? Elimizdeki kaynaklar bu sensörlerin uçağın ileri yönünde maksimum görüş alanı sağlamak için burna yerleştirildiğini çok net belirtiyor. Bir savaş pilotu için veya uçağı yöneten yapay zeka için ileriyi net bir şekilde görmek her şey demek. Hedefi tespit etmek, füzeyi doğru yönlendirmek, hava-hava veya hava-yer görevlerinde başarıya ulaşmak tamamen buna bağlı. Yani burna yerleştirilen bir sensör, platformun temel görevini yapabilmesi için ilk ve en önemli şart.
Uçağın burnundaki ana sensörden gelen veriler, kanat altlarındaki, gövdedeki veya kuyruktaki diğer sensörlerden gelen bilgilerle birleştirilir. Sistem tüm bu farklı kaynaklardan gelen verileri alıp pilotun önündeki ekranda tek, anlaşılır ve bütüncül bir taktik resim oluşturur. Bu sadece önümde ne var sorusuna değil, sağ alttan yaklaşan ve dost kimliği bildirmeyen o unsur bir tehdit mi? Arkamdaki dost unsurun yakıt durumu ne gibi yüzlerce soruya saniyeler içinde cevap veren bir bilişsel katman oluşturur. İşte bu devasa yapbozun en büyük ve en önemli parçası burna yerleştirilen o ana sensör grubudur. O olmadan resmin tamamını görmek imkansızlaşır.
Anladım. Yani ne kadar çok sensör, o kadar iyi bir resim demek. Ama bu beni düşündürüyor.
Bütün bu yüksek teknolojili elektronikler çalışırken bir soba gibi ısınmıyor mu? Bu da bizi gökyüzünde dev bir "beni vur" tabelasıyla uçurmak gibi olmaz mı? Madalyonun diğer yüzü, yani riskler tam olarak burada mı başlıyor?
Tam olarak burada başlıyor. Kızıl ötesi iz kavramı tam da bu. Yüksek performanslı bir elektrooptik sistem ya da radar, çalışırken içindeki işlemciler, güç üniteleri ve soğutma sistemleri nedeniyle ciddi miktarda atık ısı üretir. Bu ısı bir şekilde dışarı atılmak zorunda ve en kolay kaçış noktası sensörün dış dünyaya baktığı optik penceredir. Bu durum, düşmanın ısıya duyarlı sensörleri için uçağınızın burnunda karanlık gökyüzüne karşı parlayan ayırt edici bir sıcak nokta oluşturur. Siz düşmanı görmek için gözünüzü sonuna kadar açtığınızda o gözün kendisi düşman için bir hedef işareti haline gelebilir. İşte mühendislerin çözmesi gereken temel zorluk budur. Maksimum görme avantajını elde ederken minimum termal görünürlüğü nasıl sağlayacaklar? Bu, optik performans ile termal gizlilik arasında kurulan son derece hassas bir denge.
Bu dengeyi kurma çabasının en somut örneklerinden biri de milli gururumuz Kaan. tusaş tarafından geliştirilen bu proje, Türkiye'nin havacılık tarihindeki teknolojik bir zirve noktası. Kaynaklarda da belirtildiği gibi Kaan, yüksek durumsal farkındalık ve sensör füzyonu gibi 5. nesil avcı uçaklarına özgü yeteneklerle donatılıyor. Bu yeteneklerin merkezinde ise tamamen milli sistemlerimiz var. Örneğin Aselsan'ın geliştirdiği AESA burun radarı, Kaan'ın milli gözü olarak tanımlanıyor. Bu radar, uçağın ileri yönü son derece güçlü bir şekilde taramasını, aynı anda çok sayıda hedefi takip etmesini sağlıyor. Bu, hem hava muharebelerinde hem de yer hedeflerine karşı operasyonlarda ezber bozan bir kabiliyet.
AESA'nın getirdiği devrimsel farkı da vurgulamak gerek, yani aktif elektronik taramalı dizi radar. Eski nesil mekanik radarlar çanağı fiziksel olarak hedefe doğru döndürmek zorundaydı. AESA ise binlerce küçük alıcı verici modülden oluşur ve bu modüller sayesinde radar ışınını elektronik olarak saniyenin binde biri hızında farklı yönlere yönlendirebilir. Bu da ona aynı anda hem hava sahasını tarama, hem birden fazla hedefi takip etme, hem de elektronik harp yapma gibi inanılmaz bir esneklik kazandırır. Ancak bu kadar yüksek bir performans doğal olarak yüksek bir güç tüketimi ve dolayısıyla ısı anlamına gelir.
Radar aktif olarak bağırırken bir de sessizce dinleyen gözler var sanırım. Toygun sistemi burada mı devreye giriyor?
Kesinlikle. Radar kadar kritik olan bir diğer sistemde yine Aselsan tarafından geliştirilen Toygun Elektrooptik IR sistemi. Bu sistem radardan farklı olarak tamamen pasif çalışır. Yani etrafa hiçbir sinyal yaymaz, sadece hedeflerden yayılan ısıyı veya ışığı toplar.
Termal görüntüleme sayesinde bir uçağın motor egzozu veya gövde sürtünmesinden kaynaklanan ısı gibi izleri takip ederek hedefleri çok uzak mesafelerden tamamen sessizce tespit edebilir. Ayrıca hedefleri tanıyabilir ve hatta lazerle işaretleyerek akıllı mühimmatı hedefe kusursuzca yönlendirebilir. Radarın aktif olarak kullanılamadığı veya kullanılmak istenmediği, gizlilik gerektiren anlarda Toygun sizin sessiz ve keskin gözünüz olur.
Peki bir saniye. Toygun pasif çalışıyor dediniz. Yani sinyal yaymıyor. O zaman IR izi riski neden hala bu kadar büyük bir sorun? Sadece dışarıyı izleyen bir kamera değil mi sonuçta? Neden bu kadar büyük bir ısı kaynağı olsun ki?
Çok yerinde bir soru. Sorun, Toygun'un dışarıdan aldığı ısı değil, kendi içinde ürettiği ısı. Bu tür yüksek çözünürlüklü sensörlerin dedektörlerini aşırı düşük sıcaklıklara soğutmanız gerekir ki ortamdaki termal gürültüden etkilenmesinler ve net bir görüntü alabilsinler. Bu soğutma işlemini yapan kriyojenik soğutucular ve sensörün verisini işleyen güçlü işlemciler sistemin kendisini bir fırına çevirir. Yani dışarıyı görmek için içeride bir buzdolabı çalıştırırken o buzdolabının motoru dışarıya sürekli ısı yayar. İşte bu iç ısı yönetilmesi gereken en büyük termal zafiyeti oluşturur. Peki bu nasıl yönetilir? Mühendisler bu sorunu tek bir sihirli çözümle değil, çok katmanlı bir stratejiyle aşıyorlar.
Çok katmanlı bir strateji. Kulağa ilginç geliyor. Nedir bu katmanlar? İlk savunma hattı nedir? Herhalde basitçe etrafını bir battaniyeyle sarmak değildir.
Kesinlikle değil. İkinci katman etkin termal yönetim. Bu aslında akıllı bir tesisat mühendisliği. Sensör modülünün ürettiği ısı, özel ısı boruları ve sıvı soğutma kanalları aracılığıyla toplanır ve uçağın gövdesinin daha az kritik, daha geniş yüzey alanlarına yayılır. Hatta bazen uçağın yakıtı bile bir ısı emici olarak kullanılır. Amaç, ısının tek bir noktada yani sensör penceresinde birikmesini önleyip onu geniş bir alana dağıtarak seyreltmektir. Isıyı yok edemezsiniz ama onu daha az görünür kılabilirsiniz.
Anladım. Yani ısıyı tek bir parlak ampul olmaktan çıkarmak, loş bir aydınlatmaya çevirmek gibi. Peki ya ikinci katman? Pencerenin kendisiyle mi ilgili?
Sensörün dış dünyaya baktığı o optik pencereler sıradan camlardan yapılmaz. Bunlar belirli dalga boylarındaki kızılötesi ışığı içeriye mükemmel geçirgenlikle alırken, içerideki ısının dışarıya yayılmasını engelleyen, yani düşük emisyona sahip özel safir veya kompozit kristal malzemelerdir. Şöyle düşünün, termal olarak tek yönlü bir ayna gibidir. Dışarıdaki ısıyı içeri alır ama içerideki ısının dışarı çıkmasına izin vermez. Bu malzeme teknolojisi projenin en kritik ve gizli bilgilerinden birini oluşturur.
Bu inanılmaz akıllıca. Gerçekten de bir tür termal tek yönlü ayna. Bu bile tek başına müthiş bir teknoloji.
Üçüncü katman nedir? Bu ikisi zaten oldukça etkili görünüyor.
Üçüncü ve belki de en kritik katmansa geometrik optimizasyon. Bu işin sanat kısmıdır. Uçağın burun yapısının açıları, eğimleri ve kesiti sadece aerodinamik performans için değil, aynı zamanda termal gizlilik için de tasarlanır. Sensör penceresi uçağın gövdesine öyle bir açıyla yerleştirilir ki hem sensörün aşağıya ve yanlara doğru görüş alanını maksimize eder, hem de potansiyel bir düşman gözlemcisinin doğrudan bu sıcak pencereyi görebileceği açıları minimize eder. Adeta bir mimarın bir binanın pencerelerini güneş ışığını en iyi alacak ama içeriği de en az gösterecek şekilde tasarlamasına benzer. Bu üç katmanlı mühendislik yaklaşımı Kaan'ın hem çok iyi görmesini hem de mümkün olduğunca az görünmesini sağlamayı hedefler.
Kaan, mevcut paradigmalar içinde en ileri teknolojiyi temsil ederken bir de geleceğin hava muharebesini şekillendirecek tamamen farklı bir vizyon var. Baykar tarafından geliştirilen Kızılelma. Bu platform, insan faktörünü denklemin dışına çıkaran, geleceğin savaşçısı olarak konumlandırılan insansız bir platform. Tasarımındaki temel felsefenin düşük gözlemlenebilirlik yani stealth olduğu vurgulanıyor. Kaynaklarda da belirtilen canard delta gibi aerodinamik yapısı, keskin hatları hepsi bu felsefeye hizmet etmek için tasarlanmış.
İnsansız bir platformda, yani bir UCAV'da, sensör yerleşimi insanlı bir jete göre çok daha hassas ve çelişkili bir denge gerektirir. Bir yandan Kızıl Elma'nın Kaan gibi büyük bir savaş uçağına kıyasla daha küçük bir gövdeye sahip olması, toplam kızılötesi iz profili için bir avantajdır. Daha az yüzey alanı, daha az motor gücü, potansiyel olarak daha az ısınma demektir. Ancak madalyonun diğer yüzünde bu küçük gövdeye yüksek performanslı sensörleri ve onların soğutma sistemlerini sığdırmak ve termal izini yönetmek çok daha zordur. Sensör pencereleri gövdenin geneline oranla çok daha büyük bir termal risk unsuru haline gelir. Bu nedenle Kızılelma gibi bir platformda bahsettiğimiz ısıl izolasyon, düşük emisyonlu malzemeler ve geometrik optimizasyon gibi çözümler daha da kritik bir önem kazanır.
Yani Kızılelma'nın küçük olması hem bir avantaj hem de bir dezavantaj. Peki o kendine özgü Canard Delta aerodinamik yapısının bu denkleme özel bir etkisi var mı? Bu tasarım seçimi termal yönetimini nasıl etkiliyor?
Farklı desenler oluşturması anlamına gelir. Örneğin havanın en çok sıkıştığı ve sürtünmenin en yüksek olduğu burun ucu, kanatların veya kanatların ön kenarları gibi bölgeler uçağın geri kalanına göre çok daha fazla ısınır. Bunlar uçağın doğal sıcak noktalarıdır. Eğer siz zaten bir ısı kaynağı olan sensörünüzü bu doğal sıcak noktalarından birinin çok yakınına yerleştirirseniz, zaten var olan bir termal izi daha da belirgin hale getirme riskiniz olur.
Bu nedenle Kızılelma'nın tasarımında aerodinamik akış analizleriyle ısıl analizlerin birlikte tamamen entegre bir şekilde yapılması mutlak bir zorunluluktur. Havanın uçağın etrafında nasıl aktığı, hangi bölgeleri ne kadar ısıttığı ve sensör penceresinin bu ısı haritasının neresinde konumlandırılacağı, platformun görünmezlik kaderini en başından belirler.
Gerçekten de inanılmaz bir mühendislik sanatı. Bugün görmek ve görünmez olmak arasındaki bu temel ikilemin Kaan ve Kızılelma gibi projelerde nasıl bir sanat haline dönüştüğünü gördük. Bu projeler sadece birer askeri platform değil. Bunlar on yıllardır süren birikimin, azmin ve vizyonun birer meyvesi. Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığı ve geleceğe dair umutları içinde birer sembol. Bu platformların gökyüzüyle buluşması sadece bir savunma başarısı değil, aynı zamanda milli bir özgüvenin de en somut ifadesidir. Bu teknolojileri geliştirebilmek artık sadece takip eden değil, oyun kuran bir lige yükseldiğimizin kanıtı.
Günün sonunda vardığımız nokta şu galiba, bir uçağın burnuna sensör yerleştirmek, kamerayı nereye koyalım gibi basit bir sorudan çok daha fazlasıdır. Bu karar, optik, termodinamik, malzeme bilimi ve operasyonel taktiklerin kesişim noktasında yer alan, platformun karakterini ve sahadaki kaderini belirleyen en temel stratejik kararlardan biridir. Bir sensörün konumu ve tasarımı, o uçağın gökyüzünde agresif bir avcı mı, yoksa hayalet bir gözlemci mi olacağını en başından tanımlar.
Ve dinleyicimiz için son bir kapanış düşüncesi bırakalım. Bugün hep aktif sensörlerin yarattığı ısıdan bahsettik. Peki geleceğin teknolojisi sensörleri tamamen pasif hale getirebilir mi? Yani bir sensör hiç ısı yaymadan sadece çevresindeki ortamın yıldız ışığı veya yerdeki ısı gibi doğal termal yansımalarını okuyarak görebilir mi? Belki de nihai görünmezlik kendi ışığını tamamen söndürmek değil, başkalarının ışığını en zekice kullanabilme sanatıdır. Bu da belki bir sonraki sohbetimizin konusu olur.